Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash of Royale oynuyoruz. Evet. Ben daha yeni başladım, birazcık giriştim. İşte size gösteremedim, üzgünüm. İşte bugün telefona çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz. İşte oynarken pek fazla sesim çıkmayabilir. Hadi başlayalım. Evet, bakalım rakip bulacak mı? Çok buldu, evet. <laughs> Evet. Mateo güzel. Ben de şurada dalayım. Hiç beklemeden. Şu bekleyince arkadaşlar kötü bir şey oluyor. İşte birinci hatası diye bir tane nereden çıkarttı. Oo, güzel. Güzel adam. Oo. İnşallah yeneriz. Yeneyim. Şu do şey dolsun da e, alev topu. Ya arkadaşlar. Şöyle iş seyretlerdesin derken çok geç harika. Mamucu şöyle salayım. Oo, bak bu sorun oldu. Şu o böyle satışken şimdi ben bir Goblin işi Doğan spamlayayım. Adını bilmiyorum tabi. Goblin kampışı falan neyse artık. Bir dev göndereyim arkadaşlar soldan. Sağa doğru saldırı yaptı. Birazcık iksir gelsin de. Şöyle dolsun. Lan. Yanlış yere koydum. Oo, bekledim. Şu aklan sizce bir tane saldırı olmadı. Çok güzel bir yer. Hmm, şöyle. Uh-oh. Çok kötü. Çok kötü oldu arkadaşlar nedense. Açmadan önce çok yoruldum. Şimdi berbat oldum. E zaten benim odama pek gelişemedi. Çıkmadı. Acele etmeliyim. Güzel iki kat iksir gelmiş. Şuradan ejderha bırakalım. Dev geliyor. Bir tane Pekka göndereyim de mini Pekka. Oo. Çok acil, çok kötü. Arkadaşlar çok kötü oldu. Adam bildiği şöyle bir sıkıştı arkadaşlar. Çok bir şey kalmadı.
Pakkalar eşyalar sayesinde yaşıyorum ben. Ejderler sayesinde. Konuşamadım. Arkadaşlar video kısa sürecek galiba. Ve şimdi söylemeyi unuttum. üç üç tur atacağım. üç el. üç el böyle oynayacağız. Kaybettik. Hayırlı olsun. Üzdüm. Üzdü arkadaşlar. Ne diyeyim? Evet. Ve dağıtalım. Bakalım bu sefer nasıl çıkacak. Hadi. Heh, tamam buldu. üç yüz iki kupası var. Güzel. Değiniyor. He. Birazcık iksir. Tamam. Şu çak benim klasik taktik. Hmm. Güzel bir taktik. Beklemiyordum açıkçası. He, şimdi. Pekka geldi. Yani Pekka geldi. Alış topu atayım. Ne arkadaşın canı azalır. Daha rahat. Yeme şansımız da çoğalır. Pekka şöyle salayım. O güzel dev günahı Pekka attık. Hadi. Dev ölecek arkadaşlar. Hiç gerek yok. Harika attı. Görmedim. Görmedim. Ejder olsun da. Hadi canısı varmış arkadaşlar. Çok kötü. Şu an pek düşünmeden oynuyorum. Orayı biliyordum oraya bir şey atacağını. Şunları atayım da okçuları. Zamanı gitsin. Şimdi devam atmam lazım. O attı derken. Pek geri salmayayım. Tamam sal. Pek güzel salmayın erken arkadaşlar. O da salsam ömür şansı daha çok olur değil mi? Tamam daha rahat şimdi. Bu arada baş kaldı arkadaşlar. Oraya bakmıyor. Bu bakmıyor arkadaşlar. Ben direkt bunu atayım. O yöneldi. Şöyle. Görmüyor. Tamam güzel. Çok güzel. Hadi bu el bizde arkadaşlar.
Bu el bizde. Tam iki dev geldi arkadaşlar, bitti. Bu el yüzde yüz bizde, bitti. Oo, tamam, çok güzel hamleler yaptım. Ejder atayım. Şurada Pekka. Şu an süreyemeliyim. Hadi. Hayır. Yes. Tamam. Güzel arkadaşlar. üç taç aldık. Ne güzel. Ne diyeyim. Güzel oyundu. Helal. Güzel oyundu ama. Allah. Şimdi. Son elimizi görüyoruz arkadaşlar. İnşallah video kısa olmamıştır. Şu an göremiyorum. Telefonu çektiğim için. Tamam. Adam benden daha çok kupası var galiba. Şimdi dev yok ilk başta. Çok güzel. Şunu atsam. Çok yanlış yaptım düşürümünü attığım için. Gitti gitti. Dev atacaktım, unuttum. Harika. Şimdi o tarafa bakmıyor gibi. Dördüncü seviye okçu zor. Çünkü benimki iki, üç mü? Şimdi adam atacak bu arkadaşlar diyeyim oldu. Demedim mi? Of, helal helal, çok güzel. Hadi. Tamam. Tabii bir şey yaptı. Ama aa, ölmediler. Çok kötü. Şu bir tane arkasına atayım da. O iki tane koymuş, ben görmedim. Pekka gelsin. Buna yenileceğiz arkadaşlar, çok belli. Çünkü üçüncü seviye, hadi ben görmemiştim. Arkadaşlar böyle kaybedeceğiz. Yani hiç kazanamayız. İmkansız. Mission Impossible, ne diyeyim. Dayanırsak bir dakika. Adam kasayım da. Of, çok kötü. Soldan da alabilir. Gözaltı almak istemiyorum. Ece, a, yanlış yaptım. Ece atmayacaktım. Ece vuracaklar şimdi. Çabuk dalın. Aha, aha. Tamam arkadaşlar, çok güzel, çok güzel. Dayanacak, dayanacağız arkadaşlar, hissediyorum. Onun için bakmadığı yere attım. Ya pek bakmıyordu. Aa, gitti arkadaşlar, gitti gitti. Kaybetti. Kaybetti mi? Olabilir. Şu an içeriden çok pis saldırı yapıyorum.
Güzel. Yanlış yere attım devi. Yanlış yere attım. Yanlış yere attım. Çok kötü. Kaybettik arkadaşlar. Ya da kaybettik. Üf, dev ölmüş, görmedim. Kaybettik arkadaşlar. Son saniye atak. Ne diyeyim? Yok. Yok. Evet arkadaşlar. Evet, lanet olsun. <laughs> Baskı geldi. Neyse arkadaşlar. Video sonuna geldik. İnşallah videoyu beğendiyseniz, beğenmişsinizdir. Bir galibiyet, iki mağlubiyet aldık. Bir isim bizden üstündü çünkü. Hadi bakalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve eğer böyle videonun gelmesi istiyorsanız, biraz bu oyunun gelmesi istiyorsanız arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.